Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Malumunuz artık yaz geldi, havalar iyice ısındı ve sokaklarda çocuklar cıvıl cıvıl oynaşmaya başladılar. Bazı çocuklar akülü arabalarına binmeye başladı, skuterlarına binmeye başladı. Bunu gören sizin çocuğunuz da anında kafanızı ütülemeye başladı. Baba benim akülü aracımı da çıkar, baba benim akülü arabamı da çıkar diye size baskı yapıyor. İndiniz evinizin sığınağında, kömürlüğünde, ardiyesinde herhangi bir yerde bir sene öncesinden sorunsuz bir şekilde çalışır vaziyette kaldırdığınız aracınızı çıkardığınızda gördünüz ki araç artık çalışmaz olmuş. Ne yapacaksınız şimdi? Çalışmayan bir araca çocuğu bindirerek eğlendiremezsiniz. Öncekinden daha fazla kafanızı ütülemeye başlayacaktır. Aracı yaptırmanız lazım. Yapacak başka bir şey yok. Götürdünüz bu akülü araçları tamir eden herhangi bir işletmeye, size 400 lira, 500 lira gibi bir tamir masrafı çıkardı götürdüğünüz işletme. 400-500 lira günümüz ekonomisinde çok fazla para. İşte bu videomuzda sizlere o vereceğiniz 400-500 liranın cebinizde kalması için çocuğunuzun arızalanan akülü aracını nasıl tamir edeceksiniz onu göstereceğim. Dilerseniz vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde bu akülü araçları nasıl tamir ederiz hep birlikte onu görelim ve 400-500 liramız cebimizde kalsın. Bu görmüş olduğunuz akülü aracın problemi de aynı sizin aracınızda başınıza gelen gibi müşteri kendi kömürlüğüne aracı kaldırıyor. Yaz geldiğinde tekrar çıkarıyor. Bakıyor ki araç çalışmaz olmuş. Çocuk da kontak anahtarını aracı çalıştıracağım diye zorlarken kırmış. Şimdi biz kontak anahtarını öncelikle iptal edeceğiz. Şimdi neden iptal edeceğiz ve kendi yöntemimizle açma kapama yapacağız onu söyleyelim. Burada kullanacağınız anahtar birazcık fuzuli, gösteriş için yapılmış bir anahtar arkadaşlar. Normalde buraya bir düğme koyup o düğmeyle aç kapama yaptırabilirsiniz. Ama kontak anahtarlıymış gibi gözüksün diye adamlar, firma buna öyle bir sistem yapmışlar. Yani illaki bu sistem üzerinden kullanmamız gerekmiyor. Onun için öncelikle bunu sökeceğim. Ha, bazıları diyebilir ki ya benim aracım orijinal olsun, hala o eski düzeneğinde çalışsın diyebilir. O zaman bu anahtardan internet üzerinden sipariş verip getirtmeniz lazım. Anahtarın fiyatını görünce zaten muhtemelen büyük bir kısmınız vazgeçecektir getirmekten. Benim söylediğim tekniğe döneceksiniz. Bu müşterimiz de bizim söylediğimize geldi ve bu anahtarı bizim yöntemimizde aç kapa usulü bir anahtarla değiştirmemizi istedi. Öncelikle şu anahtar mekanizmamızı bir sökelim. Şu muhafazayı aldıktan sonra hemen şu iç kısmında bir vida var arkadaşlar. O vidayı bir sökelim.
Evet, somunluymuş arkadaşlar. Somunlu olduğu için arkadan somunu tutmamız lazım. Hemen bir karga burun yardımıyla somunu tutarak sökelim. Evet, sevgili KAYAELC kanal takipçileri, ilk somunu sökmeyi başardık. Şimdi aynı kapağın arka tarafındaki somunu sökmeye geldi sıra. O biraz daha zorlayacak bizi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci somunu da çıkardık ve bu parçayı artık buradan almaya geldi sıra. Fakat bunu daha önceden herhalde yapıştırmışlar bir yapıştırıcıyı da. Onun için altındaki kağıtları falan da sökerek geliyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi alttaki anahtar mekanizmamız çıktı. Bu kağıt yüzeyler biraz yapıştığı için yırtıldı ama sıkıntı yok. Tekrar yerine yapıştırdık. Zaten onlar önemli de değil arkadaşlar. Şimdi hemen anahtarımızı bu parçanın içinden çıkarmaya geldi sıra. Evet, bakın parçayı yapıştırmışlar daha önceden Japon yapıştırıcısı ya da hızlıca o diye nitelendirdiğimiz parçayla, yapıştırıcıyla yapıştırmışlar. Bu parçayı kırıyorum çünkü artık bu parçayla işimiz yok. Rahatlıkla kırarak çıkarabilirsiniz. Eğer benim dediğim gibi sadece bir aç kapa anahtarı yapacaksanız tabii ki de. Evet arkadaşlar, bakın yapıştırıcının izleri.
Gördüğünüz gibi Japon yapıştırıcısı ya da hızlıca ile yapıştırılmış. Neyse. Şimdi sıra geldi bu. Gördüğünüz gibi burada bir buton var arkadaşlar. Anahtar değil bu. Bu buton konmasının sebebi şu. Siz daha önce işte bu kart gibi anahtarı taktığınızda anahtar geliyor. Bunun üzerine baskı yapıyor. Anahtar orada durduğu sürece araç çalışıyor. Anahtarınızı çekip çıkardığınızda buton eski pozisyonuna geldiği için araç kapanıyor. İşte biz bunun yerine bir anahtar takacağız ama normalde bu anahtardan olsaydı arıza buraya bastığımızda çalışması lazımdı. Yani kart yok diye çalışmamazlık yapmıyor araba. Aslında buradaki butondan değil başka bir sorun daha olduğunu gösteriyor bu araçta. İsterseniz şöyle bir basalım. Gördüğünüz gibi gaz pedalına bastığımızda da araçta en ufak bir hareketlilik yok. Yani biz buradaki butonu sökeceğiz. Bunun yerine aynen birebir olan anahtarlar var. O anahtarlardan takıp yine bu anahtarı faal hale getireceğiz arkadaşlar. Karıştırmamak için söktüğüm kabloları aynen tekrar yerine takıyorum. Sırasıyla söküyorum kabloları. Evet, bu parçayı da çıkardıktan sonra tekrar butonumuz eski haline geldi. Gördüğünüz gibi bu şekilde duran butonun yerine bir anahtar takıp buradan aç kapa yapabileceğiz aracımızı. Şimdi buradaki butonun yerine bakın bu bir buton. Biraz önce söylediğim gibi siz bastığınız sürece çalışıyor, bırakınca duruyor. Biz bunu bu şekilde bir çıt çıt anahtarla değiştireceğiz ki biz bastığımızda sürekli yerinde dursun ve aracımız çalışmaya ta ki biz kapatana kadar devam etsin diye. Onun için aynen bu anahtardaki söktüğüm pozisyon şeklinde kablolarını bu anahtara geçiriyorum. Butondan söktüğüm şekliyle gibi aynı şekilde taktım yerine ve anahtarımızı da yerine montajlıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu arkadaşlar. Buradan bastığınızda artık aracınız çalışacak. Kapattığınızda kapanacak. Anahtarla ilgili bir sıkıntımız kalmadı. Esas problemin, yani çalışmama probleminin anahtar olmadığını da bu sayede görmüş olduk. Çünkü eğer anahtarda da bir sıkıntı varsa biz esas problemi bulmamıza rağmen araç çalışmayacağı için öncelikle kafamızdaki soru işaretini kaldırmak istedim ve o anahtarı sürekli çalışacak bir hale getirmek istedim. Bu sayede anahtarla ilgili bir sıkıntı kalmamış oldu kafamızda. Şimdi esas problemi aramaya geçelim. Bu gibi elektrikli cihazlarda, elektronik cihazlarda Eğer cihaz hiç çalışmıyorsa ilk bakmanız gereken yer besleme kısmı. Besleme kısmı nedir? Eğer cihazınız bir adaptörle çalışıyorsa ilk olarak adaptörün çalışıp çalışmadığına bakarsınız. Eğer cihazınız bir batarya ünitesiyle, pille, aküyle çalışıyorsa ilk olarak bu akünün veya pilin veya pil grubunun sağlıklı çalışıp çalışmadığına bakarsınız. Veya cihazınız kendi içerisinden bir düşürücü üniteyle çalışıyorsa ilk olarak bu kısma bakarsınız ki gerekli voltajı verebiliyor mu? İşte bizim de bu akülü araçta ilk bakacağımız yer aracın aküsü arkadaşlar. Akü araç için gerekli olan voltajı ve beslemeyi sağlayabiliyor mu? Akü bu tip araçlarda genelde koltuğun altında oluyor. Hemen koltuğun altında şurada bir mandal var. Bu mandala basıp koltuğu çekiyorsunuz ve koltuğu tutan kilitli mekanizmayı ortaya çıkarıyorsunuz. Akü bunun da altında. Bu mekanizmayı da sökmemiz lazım. Bu plastik mekanizmayı da sökmemiz lazım. Bu mekanizmada alttan elle sökebileceğiniz iki adet plastik içerisine gömülmüş somunla sabitlenmiş durumda. Birincisini söküyorum hemen şimdi. Birazdan göreceksiniz. Bakın birinci somun bu. Dediğim gibi plastik bir parçanın içerisine gömülmüş bir somun vasıtasıyla bu mekanizmayı tutuyor. İkinciyi de şimdi biraz şöyle kaldıralım. İkinci somunu da söktüm arkadaşlar. Hemen bu da ikinci somunumuz. Gördüğünüz gibi bunu da söktükten sonra bu mekanizma elimize geldi. Akü gördüğünüz gibi bu mavi kapağın altında 6 voltluk bir aküyle çalışıyor bu araç. İlk öncelikle bu akü bizim ihtiyacımız olan 6 voltluk gerilimi sağlıklı bir şekilde sağlayabiliyor mu? Onu tespit edeceğiz. Bakın 6 voltluk gerilim veriyor mu demiyorum. 6 voltluk gerilimi sağlıklı bir şekilde verebiliyor mu? Ona bakacağız. Akü bu mavi kılıf içerisinden geçirilmiş besleme kablolarıyla aracın kendi ünitesine gidiyor. Buradan çekeceğiz ve böylelikle akünün uçlarına ulaşmış olacağız. Bakalım burada 6 voltluk bir gerilim var mı? Önce onu görelim. Ben akünün sağlıklı çalışıp çalışmadığını görmek için bir ölçü aleti kullanacağım ama sizin de bu aküyü test edebilmeniz için ölçü aleti kullanmadan bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bakın hemen ölçü aletimin uçlarını akümün kutup başlarına dokundurduğumda Maalesef görüyorum ki sıfır arkadaşlar, sıfır. Yani aracın aküsü bitmiş durumda. Şimdi eğer siz de aracınız 6 voltluk bir aküyle çalışıyorsa 6 voltla çalışan herhangi bir DC motor olur, bir lamba olur. Bu lambayı aküye bağlayacaksınız. Lamba hiç yanmıyorsa zaten aküden gerilim gelmiyor demektir. Çok zayıf yanıyorsa akünün gücü düşmüş demektir. Lambanız iyi bir parlaklıkta yanıyorsa akünüz sağlıklı demektir. En azından aracın lambalarını yakabilmesi lazım akünüz araç çalışmazken. Siz lamba taktığınızda lambanız yanıyor fakat aracın lambaları dahi yanmıyorsa o zaman aracın başka bir yerinde daha sıkıntı var demektir ki genelde bu biraz önce dediğim gibi kömürlüklerde, sığınaklarda, ardiyelerde bekleyen araçlarda bir, beklemekten dolayı akü arızası meydana gelir. İki, rutubetten, nemden dolayı burada görmüş olduğunuz anahtarlarda oksitlenme meydana geldiğinden aracınız başka durumlardan dolayı da çalışmayacaktır. Bu gördüğünüz araç aynı zamanda bir uzaktan kumandayla çalıştığı için bir de elektronik devresi var. Bu elektronik kartta oksitlenme yüzünden hasar görmüş olabilir. Hemen şimdi akü 0 voltaj verdiğine göre akümüzü sökelim ve bu akünün kendi içerisinde bir sıkıntı var mı onu görelim. Onun haricinde şarja bağladığımızda şarj alacak mı almayacak mı onu görelim. Aküyü de aynı biraz önce koltuk mekanizmasını söktüğüm gibi plastik somunlar tutuyor arkadaşlar. Yani plastiğe gömülmüş somunlar tutuyor. Elinizle rahatlıkla aküyü sökebileceksiniz. Evet. Akünün somunlarını da söktük ve aküyü tutan bu plastik tutacağı çıkardık arkadaşlar. Şimdi hemen akümüzü bir dışarıya alalım bakalım. Hatta şöyle yapalım. Evet. Kendi kılıfından çıkardıktan sonra akümüzü bir de şu siyah kablo akünün siyah olan kutbuna yani eksi, kahverengi olan da kırmızı olan yani akünün artı kutbuna giden kablo. Bunları bir çıkaralım ve direkt akünün voltajını ölçelim. Siz de biraz önce dediğim gibi lamba ya da bir motorla, kuvvetli bir motorla akünün kutup başlarına direkt dokundurarak bunu anlayabilirsiniz. Hemen aldık 6 volt kademesine. Evet, akümüz sıfır arkadaşlar maalesef. Gördüğünüz gibi sıfıra düşmüş pozisyonda.
Evet, bakalım aküyü şarja bağladığımızda akümüz şarj alacak mı? Hep beraber onu görelim. Akülü aracımızdan söktüğümüz akümüzü atölyemizde şarja bağlayacağız. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlarım bilirler ki akülerle ilgili çok detaylı yaptığım, detaylı hazırladığım videolar var. Ve videolarımın arasında da bazen bu akü, batarya, pil, lityum iyon piller konusunda teknik konulara değiniyorum. Bakın burada görmüş olduğumuz kurşun asit kuru tip bir akü arkadaşlar. Bu kuru tip akü 6 volt 7 amperlik bir akü. Bu akünün sağlıklı şarj olma voltajını yine daha önceki videolarımda söylemiştim. 6 voltluk bir akü en sağlıklı şekilde 7.2 voltta şarj olur. En sağlıklı olarak da akünün bize verebileceği akımın, yani 7 amper saatlik akımın onda biriyle şarj olur. Onun için güç kaynağımı açıyorum. Voltajımı düşürüyorum arkadaşlar. Minimum seviyelere. Yaklaşık 2 volt seviyesinde problarımı kısa devre edip akımı 700 mAh seviyesine ayarlayacağım. Gördüğünüz gibi hemen akımı artırıyorum ve 700 mAh seviyesine ayarladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7 amperlik bir akü 700 miliamperle, yani 0.7 amperle sağlıklı şekilde şarj oluyor. Şarj voltajımız da 7.2 volt olmak durumunda. 7.2 volta hemen hassas olarak ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi şarj voltajımı ve akümü şarja bağlıyorum arkadaşlar. Bakın çok düşük olarak bir akım çekmeye başladı aküm. Demek ki aküm hala tam manasıyla ölmüş değil arkadaşlar. Can var aküde ama bu akünün tam manasıyla ölüp ölmediğini akü tam olarak şarj olduktan sonra bir de yüke bağlayıp test ederek karar vereceğiz. Bu akü gerçekten sağlıklı olarak kalabilmiş mi yoksa ruhuna El Fatiha okumamız lazım mı? Ancak o zaman karar vereceğiz arkadaşlar. Akümüz şimdilik belli bir süre şarjda duracak. Akünün tam manasıyla dolduğunu da güç kaynağımızın voltaj kademesinin ayarladığımız voltaj olan 7.2 volta ulaşmasından ve çekilen akımın sıfıra düşmüş olmasından anlayacağız. Ya da sıfıra yakın seviyelere düşmüş olmasından anlayacağız. Akü şu anda uzun bir süre şarj almadığından çok fazla akım çekmediği için voltajımız bakın 7.2 volt. Akümüz bir müddet sonra eğer açılır da tam manasıyla şarj olmaya başlarsa burada görmüş olduğunuz voltaj akünün kendi voltajına düşecek ve sonra yavaş yavaş tekrar 7.2'ye ulaşacak. Yani sağlıklı bir akü boşken normalde böyle 7.2 volt göstermez arkadaşlar. Aküye bağlar bağlamaz bu voltaj düşer. Akü doldukça bu voltaj artar. Yani şu Anki durum akü tam manasıyla sağlıklı olmadığı için ya da uzunca bir süre beklediği için güç kaynağımız bu şekilde gösteriyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda güç kaynağımızın voltajı akü seviyesine düşecek mi? Ve akümüz gerçekten adam akıllı bir akım çekerek dolmaya başlayacak mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şarj voltajımız bakın 7.2 volta ayarlamamıza rağmen 6.7 volta düşmüş ve akümüzün çektiği akım da 700 miliamperde sabitlemiş. Şimdi bakın aküden çekeceğim krokodilimi ve şarj voltajımızın 7.2 volta çıktığını görmüş oldunuz. Tekrar aküye bağladığımda bakın hatta 6.6 volt seviyesine düştü. Bu voltaj belki biraz daha aşağılara düşebilir akü boş olduğu için ve sonrasında tekrar yavaş yavaş yükselmeye başlayacak ve 7.2 volt seviyesine geldiğinde akümüz %80 oranında dolmuş olacak. Daha sonrasında ise akü %80 dolduktan sonra buradaki 700 miliamperlik akım yavaş yavaş aşağılara düşecek ve sıfır seviyesine yaklaştığında akümüz tam manasıyla dolmuş olacak. Tabii akümüz sağlıklıysa, arada bir akünüzün sıcaklığını kontrol etmenizde fayda var. Akünüz çok ısındıysa arızalı olduğu için ısınıyor olabilir. Bu da Allah muhafaza herhangi bir yangın veya herhangi bir tehlikeye mahal vermesin. Akünün patlamasıyla sonuçlanmasın arkadaşlar. Onun için arada bir akünüzün sıcaklığını kontrol ediyorsunuz. Akümüz neredeyse bir gün kadar şarjda durdu ve şarj almaya başladığını şuradan görebilirsiniz. Akü voltajımız 7.2 volta tamamlamış. Çekilen akım da gitgide düşüyor gördüğünüz gibi. 700 miliampere ayarlamıştık hatırlarsanız. 700 miliamperden 410 miliampere düşmüş. Buradaki akım seviyesi sıfıra yakın bir seviyeye düştükten sonra akümüz tam manasıyla şarj oldu demek olacak. Daha sonrasında da arabamızda akümüzü takıp başka bir sorun var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Eğer tek sorunumuz akü ise arabamızı çalıştırmış olacağız. Şimdi akü tam manasıyla dolsun. Sonrasında da denemesine geçelim. Sesten dolayı kusura bakmayın, mikrofonu almayı unutmuşum. Ondan dolayı sadece kameranın mikrofonu kayıt yapıyor. Bugünlük idare ediverin arkadaşlar. Ses için çok özür dilerim. Neyse, akümüzü şarj ettikten sonra şimdi sıra geldi aracımızı test etmeye. Bakalım sadece aküde mi? Biliyorsunuz bir de dün şu anahtarı değiştirmiştik. Bu anahtar butondu. Yerine anahtar takmıştık biz. Kendimiz açıp kapatabilelim diye. Kontak anahtarı kırıldığı için. Şimdi inşallah bundan başka sıkıntısı yoktur ama ben aküyü taktıktan sonra eğer araç Sıkıntı vermeyecek ve çalışacak olursa sıkıntı verebileceği ihtimalleri ve nasıl onaracağınızı da size tarif edeceğim. Siz de kendiniz aracınızı tamir edebileceksiniz. Hem de basit yoluyla anlatacağım size. Sizi uğraştırmadan, çok fazla ekstra malzeme istemeden az bir masrafla kurtarabileceğiniz şeklini anlatacağım. Neyse, isterseniz şimdi akümüzü bir deneyelim. Takalım aracımıza ve deneyelim, bir test edelim. Bakalım aracımız çalışacak mı? Onu görelim arkadaşlar. Şimdi hemen akümüzü bir montajlayalım yerine. Aküyü böyle çıplak haliyle bir takalım, çalışırsa sonra kılıflama işi zaten kolay. Bunu göstermeme bile gerek yok. Söktüğünüz şekilde tekrar kılıflayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi akümüzü taktık. Kontak anahtarımız açık. Gaz pedalına basıyoruz. Evet. Maalesef çalışmadı arkadaşlar. Aracımızın tek sıkıntısı kontak anahtarı ve akü değilmiş demek ki. İsterseniz hemen şöyle size ilk yapacağınız şeyi göstereyim. Ölçü aletimi hemen 6 volt kademesine aldım. Daha önce dediğim gibi illa ölçü aleti kullanmanıza gerek yok. 6 voltla çalışan bir lamba veya 12 volt da olur. İyi kötü anlarsınız zaten. En ufak bir harekette kendini belli edecektir. Bir lamba olabilir, bir DC motor olabilir arkadaşlar. Bu gösterdiğim ölçü aletsiz kendinize test edebilirsiniz. Hatta ve hatta bizim kullandığımız tekniği de kullanabilirsiniz. Aracın motoruna giden kabloları çıkarıp kendi motorunun üzerinden deneyebilirsiniz. Şimdi bakın, ilk önce şu kumanda paneli artı ve eksi olmak üzere zaten 12 voltumuzun geldiği kısım arkadaşlar. Buraya 12 volt geliyor mu? Yani kontak anahtarımızdan geçip bu kumanda paneline 12 volt geliyor mu? Bir ona bakacağız. Evet, şu an gördüğünüz gibi 12 voltumuz gelmiyor arkadaşlar buraya. Neden gelmiyor? Hemen ona bakacağız. Aa, pardon. Evet arkadaşlar, aracı ilk kontrol ederken şu soketini çıkartmıştık. Bunu takmayı unutmuşuz. Evet, olabilir böyle hatalar. Hemen isterseniz bu soketi bir takalım. Evet, bir çıt diye bir röle sesi duydum. Geldi. Kontak anahtarımız açık herhalde ki bu ses geldi. Evet, kontak anahtarımızı açtık. Akümüz takılı. Çıkarttığımız ve unuttuğumuz soketi de montajladıktan sonra bir gaz pedalına basalım bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi aracımız çalıştı arkadaşlar. Geride de gayet güzel çalışıyor.
Evet, şimdi isterseniz dönen tekeri size göstermek istiyorum. Şu şekilde bir, çünkü bu araç tek çekiş arkadaşlar, çift çeker değil. Yani iki tekerde birden motor yok. Onun için tek tekerle yürüyor aracımız, bakın. Evet, gördüğünüz gibi gaz pedalına bastığımda gayet güzel tekerim dönüyor. Hem de vitesim de ileri ve geri olarak gayet güzel çalışıyor sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, aracımızın problemini çözdük. Araç çalıştı. Evet, ama çalışmaya da bilirdi. Çalışmadığı durumlarda bakın ne demiştim biraz önce size. İlk önce kontak anahtarından bu kısma siz anahtarı açtığınızda voltaj geliyor mu gelmiyor mu bunu kontrol etmelisiniz. Buraya gelmiyorsa muhtemelen kontak anahtarınız bozuk olabilir arkadaşlar. Kontak anahtarını değiştirebilirsiniz. Ya da hiç çok fazla uğraşmadan, çok fazla masraf etmeden şu şekilde yapabilirsiniz. Aracın akünüzü taktınız, akünün şarjlı olduğundan artık eminsiniz. Bazı arkadaşlar diyecek ki şimdi ya senin şarj cihazın var, aküyü güzelce şarj ettin, biz nasıl şarj edeceğiz? Arkadaşlar bu araçların yanında kendisine ait şarj cihazı zaten geliyor. Bakın bunun şarj cihazı bu şekildeymiş. Bu aslında bunun orijinal şarj cihazı değil ama bu da iş görür. Hem 6 volt hem 12 volt aküleri şarj edebilen Ataban'ın bir batarya şarj aleti. Siz de bunu direkt bağlayarak aküye şarj edebilirsiniz. Yalnız artısını ve eksisini doğru bilmeniz lazım. Artı ve eksisini doğru biliyorsanız o zaman bu şekilde şarj aletine bağlayabilirsiniz. Ya da kanalda akü şarjı ile ilgili birçok videomuz var. O videolardan biriyle akünüzü gayet güzel, sağlıklı bir şekilde denemelik olarak şarj edebilirsiniz. O şarj ettiğiniz durumda da akünüzü aracınızda tekrar test edebilirsiniz. Onun haricinde aküden emin olduktan sonra aracınızın üzerindeki bakın bu kontak anahtarı olur, uzaktan kumandayı aktif eden bu anahtar olur. Daha sonra şu vitesin altında da aynı bunun gibi bir anahtar var arkadaşlar. Şuradaki 4 vidayı sökerek bu anahtara da ulaşabilirsiniz. Çok fazla uğraşmayayım ve az masrafla kurtarayım diyorsanız bu 3 anahtarı da değiştirebilirsiniz. Neticede bu anahtarlar piyasada 5-6 liradan satılan anahtarlar arkadaşlar. Toplamda 15 lira anahtarlara verirsiniz. Bu anahtarları tabii önce sökün anahtarları, hangi anahtarı nereden söktüğünüzü bilerek Not alın. Daha sonra bu anahtarların elektronik malzeme satanlardan birebir aynısını alıp yerlerine yenisini takın. Akü probleminiz yoksa, hallolmuşsa muhtemelen aracınız çalışacaktır. Çünkü bekleyen araçlarda bir akü uzun süre beklemekten dolayı artık şarjı tükenmiş oluyor ve şarj almamaya başlıyor. Problemin en büyüğü bu. İki, rutubet, nem, buradaki anahtarların kontaklarında oksit yapıp anahtarların elektrik akımının geçmesine mani olmasına sebep oluyor. Onun için genelde bu iki durum akülü araçlarda aracın çalışmamasına sebep oluyor. Akünüzü hallettiniz. Aküyü de halledemezseniz yeni bir akü alın. Takın arkadaşlar. Anahtarları da değiştirdiğinizde görün bakın KAYAELC kanalı doğru söylüyormuş. Kesinlikle aracım çalıştı diyeceksiniz ve çocuğunuz gayet güzel aracını kullanıp eğlenebilecek. Evet sevgili KAYAELC kanal takipçileri, video uzamasın diye ben aracın toplama işini videonun haricinde yapacağım. Bunu zaten siz kendiniz de ilk başta videoda söktüğümüzün tam tersini yaparak aracınızı toplayabilirsiniz. Gördünüz, akülü aracımızı gayet güzel ve basit bir şekilde tamir etmeyi başardık. Emin olun siz de anlattıklarımdan yola çıkarak kendi akülü aracınızı tamir edeceksiniz, hem de çok ucuza mal ederek. Neyse, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Siz de anlattıklarımla akülü aracınızı tamir etmek isteyebilirsiniz. Eğer tamir edemezseniz ya da aklınıza takılan en ufak bir şeyde işleme başlamadan yorumlarda probleminizi dile getirin. Müsait olduğumda muhakkak sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Bugünkü videomuz da buraya kadar. Lütfen kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın.